Hepinize merhaba arkadaşlar. Kadir Oyun kanalının yeni videosuyla beraber sizinleyim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Ben ten versus. Minecraft ikinci sezon üçüncü bölümüyle sizlerle beraber arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde ateş topunu bulmuştuk. Hatta şöyle gösterelim. Bir önceki bölümde de ateş topunu bulmuştuk biliyorsunuz. Çok iyi. Diğerlerini de yavaş yavaş bulacağız arkadaşlar. Ee, neyse. Normale dönüşelim. Hı. Arkadaşlar videoya geçmeden önce aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın diyeceksin galiba. Gece oluyor aynen. Ben bir eve gideyim bir uyuyayım değil mi? Uf. Eve giremiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ev bozuk. Eve giremiyoruz. Ana dur arkadaşlar arkada bir şey. Dur. Heh. Arkadaşlar sağlayamıyorum neyse. Video geçmeden önce aşağıdan like atmayı, arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bol bol like, bol bol abone olmayı arkadaşlar. Ee, bu arada abone olanlar için çok teşekkür ederim. Like atan, like atarsanız çok çok severim. Eğer Ben ten versus. Minecraft seviyorsanız aşağıdan bol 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 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki hafta bugün yani bir sonraki hafta pazartesi günü Ben ten versus. Minecraft gelmesi için sizden beş like istiyorum arkadaşlar. beş like atmasanız da atacağım ben yine de arkadaşlar. Çünkü hani izlenmelere falan bakıyorum. Siz seviyorsanız yani ben atarım arkadaşlar, çekerim. Neyse videoya geçelim. Arkadaşlar e, bugün yeni bir uzay bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki bölümde hala yerde duruyor baksanıza. Yani bu arada bunu e, hiç asla ben yapmadım, sana söylemiştim bir önceki videoda. İnanmayanlar oluyorsa da yani bir önceki videoyu izlemeyenler için söylüyorum. Bunu ben yapmadım arkadaşlar. Onu söylüyorum. Birisi oradan tabi tabi falan yazmış. İnanmayın onlara arkadaşlar. Ee, video başlarken arkadaşlar arkada şöyle bir yer buldum. Bakın. Of, arkada bu değişik bir yer, değişik bir yer var arkadaşlar. Elmastan bir yer. Muhtemelen arkadaşlar burada elmas kapı olabilir. Ee, tahminimce. Ne gidiyoruz? Oyun kasıyor bayağı arkadaşlar. O yüzden size biraz özür dilerim. Oyun kasıyor. Nasıl ama? Arkadaşlar içeride iskeletler var. Ve çok fazla iskelet var. Ee, bunların icabına kim bakar biliyorsunuz ve ateş topu bakar.
Tabii ki.
Hadi bakalım. Arkadaşlar, gelin bakalım. Ne oldu lan, birbirinizi öldürüyorsunuz? Hı? Anasını satayım. Öleceğim. Vallahi öleceğim. Arkadaşlar öldüm. Öldüm. Hayır.
Onlar çok istedi. Onlar arkadaşlar onlar kaşındı biraz. Onlar, onlar biraz kaşınmadım. Bence kaşındı biraz. Gelsinler bakalım. Gerçekten birazcık kaşındılar onlar. Arkadaşlar burada moddaki iskeletler sıkıntılı neden? E, modda kusmuğun attığı tükürükler e, yay olarak olduğu için, yani ok olarak olduğu için e, iskeletlerin elinde de kusmuğun attığı tükürükler var. Yani patlayıcı tükürükler. O yüzden böyle patlıyor buralar. Bir de bunun üst katı da var bir de. O sıkıntı işte. Dışarı çıkalım da şimdi. Mahvederler falan filan. Hiç. Ha direkt ben ateş mi? Dur lan. Direkt üstüne mi çıksam lan ben? Ne uğraşıyorum değil mi? Doğru arkadaşlar oğlum. Direkt üste çıkayım ben. Ama olmadı bu sefer. Daha daha olmadı. Neden o kadar üste çıkmıyor? Çıkıyor. Beni vurarak kendisi öldü. Enayi mi? Ve bunu vurarak atabiliyor muyuz? Atamıyoruz arkadaşlar. Yukarı çıkalım mı? Yukarıda da var gibi sanki biraz. Ha? O yukarıdakiler de aşağı inmiyor. Çok iyi. Aa, elmas kafa işte bu. Elmas kafa. Şarj te, şey. Saatimin şarjı bitti zaten. Saatimin şarjı bitti. Biz bu elmas kafayı alalım mı? Alalım. Nasıl alacağız? Dur, kazmamız var bizim kardeşim. Alırız bal gibi. Alırız arkadaşlar. Alırız. Alırız bal gibi değil mi? Ben bu şeyi alayım, elmas kafayı alayım. Saatin içine aldım.
Arkadaşlar
Şimdi aşağı inelim. Ve şey bakalım bakalım. Eh, şimdi aşağı inelim arkadaşlar. Çıktık dışarıya. Şöyle zombi, iskelet, her şey var arkadaşlar. Arkadaşlar şunları öldür. Ee, gördüğünüz gibi elmas kafayı da alacağız şimdi. Arkadaşlar şurada yapalım bak. Elmas kafayı da aldık. Değil mi? Elmas kafayı da yaptım. Elmas kafayı dönüştük. Üf. Arkadaşlar çok iyi. Şurada kalkanımız var görüyorsunuz. Şuradan göstereyim size. Şurada kalkanımız var arkadaşlar. Elmas kafayı da almış bulunuyoruz. Çok güzel bence.
Bence çok güzel, çok harika, çok mükemmel. Elmas kılıcımız da var artık. Dövüşebiliyoruz elmas, elmas şeylerle. Ve bunu yiyince arkadaşlar etrafımıza böyle hani saldırıyorlar ya, böyle koruyabiliyoruz etrafımızı. O özellik çok güzel bence yani. Şöyle, şöyle, şöyle şunu yapıyorsun. Saldırıyorsun böyle, dövüyorsun. Şununla da yiyorsun, koruyorsun. Ee, bu, bu, bu videoda artık e, böyle dayanıklı bir uzaylımız oldu. Çok güzel ama çok e, etraf dağıldı falan yani çok çatışma çok zor bir e, şeydi. Al, yani almak çok zordu. Çünkü iskeletler bayağı vardı. Yukarıdaki iskeletler aşağı inmiş falan. Sıkıntılıydı. Bayağı patlattık falan. Ateş topu yeterli değildi yani. En azından elmas kafa hem dayanıklı. Yani canı çok da gitmiyor. Vurduğunda hem de güçlü yumrukları da var aslında. Dört kolu bulalım. Dört kolu bulduktan sonra daha da güçlü olacağız ama neyse. Ee, öne geçelim ben bir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bugün de yeni bir uzaylımızı bulduk. Elmas kafayı bulduk. E, bu video bu kadar arkadaşlar. Artık dayanıklı bir uzaylımız var. Bu çok iyi, artık iki uzaylı bulmuş olduk arkadaşlar. Daha çok uzaylı var arkadaşlar. Bir sürü uzaylı var. Bugünlük iki tane uzaylıyı bulduk. Bu çok iyi. Daha bayağı sayfa uzaylı var. Daha bulmadık. Artık o da bir sonraki e, videoya kalıyor arkadaşlar. Neyse. Bir sonraki görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, acaba sizce bir sonraki videoda hangi uzaylıyı bulacağız? Ee, like, ay, video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün de konuşamıyorum. Her videoda konuşamıyorum. Son üç videoda konuşamıyorum. Fark ediyorsunuz değil mi? Neyse. Hoşçakalın ve bay bay.